Selamlar, on dört Temmuz tarihindeyiz. Bu videoda haftalık Forex piyasaları değerlendirmesini gerçekleştireceğiz. Geçtiğimiz hafta hareketliydi. Haftanın son işlem gününde Amerikan doları varlıklarında kısmi kazanımlar gördük ama genel olarak dolar negatif, euro, sterlin yani dolara karşı gelişmekte olan ülke varlıkları ve metallerde pozitif hava devam ediyor. Aynı zamanda global gelişmiş borsaların birçoğunda yükseliş hareketleri gördük ki bunların bazılarında rekor seviyeler yeniden test edildi. Kripto paralar tarafında Bitcoin'in yüz on bin dolar direncini aştığını gördük. yüz yirmi bin dolar seviyelerine kadar devam eden bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. Bunların hepsi önemliydi. Bu hafta yine önemli bir ekonomik veri programı bizi bekleyecek. Bugün sakin diyebiliriz. Salı günü A B D bölgesinden enflasyon verilerini takip edeceğiz. Çarşamba günü Euro bölgesi enflasyon verilerini, Perşembe günü İngiltere bölgesi yani Birleşik Krallık enflasyon verilerini takip edeceğiz. Aynı zamanda A B D bölgesinden perakende satış verileri önemli olacaktır. Piyasalarda neler oluyor? Altın tarafında yukarı yönlü iştah sürüyor arkadaşlar. üç bin üç yüz altmış beş dolar direnci önemliydi. Şu an buranın üzerindeyiz. Bu bölge üzerinde kalıcılık fiyatı tekrar üç bin dört yüz dolar seviyesi üzerine taşıyabilir. Kısa vadede üç bin üç yüz elli dolar seviyesi altında olası bir gün kapanışı görmediğimiz sürece altın tarafında pozitif seyrin devam edebileceğini söyleyebiliriz. Hızlıca Euro dolar paritesine bakalım. Euro dolar paritesinde bir on altı seksen dolarlarında fiyatlamalar devam ediyor. Aslında bir on altı elli bölgesi test edildi. Oralardan gelen tepkiyle birlikte yukarı yönlü hareketlenmeler hızlandı. Şimdi bir on altı sekiz yüz doksan altı yani bir on altı doksan bölgesi bir direnç alanı. Açılırsa bir on yedi yüz kırk dört, bir on yedi dört yüz doksan sekiz seviyelerine doğru yeni hareketlenmeler görebiliriz. Şu an için beklentimiz aslında bu biçimde ilerliyor. Sterlin dolar paritesine bakalım. Sterlin dolar paritesinde bir otuz dört yedi yüz altmış altı bölgesinde fiyatlamalarımız sürüyor. Aşağıda yine bir destek edindik. bir otuz dört elli ve yakın civarları. Özellikle kısa vadede şu an bir otuz dört sekiz yüz on bir seviyesinin yukarı yönlü aşılması yükseliş iştahını arttırabilir. Bu durumda bir otuz beş otuz üç bölgesine doğru hızlı bir hareketlenme görebiliriz. Düşen görünüm, düşen tepeler görünümü kısa vadede etkili ancak yukarı yönlü iştahlanmalarda da hızlı alıcıların gelebileceğini unutmamak gerekiyor. Brent petrole bakalım bir de. Petrol fiyatlarında da yeniden yetmiş dolar üzerindeydik. Bir satış baskısı oluştu yine. altmış dokuz doksan önemli. Şu an bu böl-, bu desteğe yakınız. Bu bölgenin altında olası bir gün kapanışı tekrar fiyatların satış baskısıyla karşılaşmasına yol açabilir. Tabii Donald Trump'ın Rusya'da özellikle Putin'e ilişkin yaptığı açıklamalar burada etkili oluyor. Jeopolitik riskler arttığı zaman petrol fiyatlarında da hızlı toparlamalar görebiliyoruz.
Ben yetmiş dolar üzerinde mevcut durumda kalıcılığın fazla olmayacağı fikrindeyim. Bu bölge üstünde tutunamayacağını düşünüyorum petrolün. Özellikle daha iyimser ortamlar yaşandığında sert geri çekilmeler görebiliriz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Evet arkadaşlar, haftalık Forex bültenimiz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.